Mecliste BDP ve MHP arasında tartışma çıktı. BDP'li Sırrı Sakık, ülkücüler Kürtlere saldırıyor iddiasında bulununca MHP grubu ayağa kalktı. İki grup arasında sert atışmalar yaşandı.
Herkesin bir kimliği vardır.
Sayın Başkan.
Hayvanların bile kimliği vardır. Ağaçların vardır. Taşların vardır.
Kürt kökenli insanlara kurşun sıkanların hesabı sorulacak.
Mecliste tansiyon yüksek. Tansiyonu yükselten isim BDP'li Sırrı Sakık oldu.
Elinize satırları, baltaları alırsanız, Kürtlere saldırırsanız, Sırp ruhuyla Kürtlere hücum ederseniz size sözümüz olur.
Sakık, ülkücüler Kürtlere saldırıyor deyince genel kurul karıştı.
Eğer siz Bursa'da Kürt mahallesine saldırırsanız, siz eğer Sakarya'da saldırırsanız, eğer siz Afyon'da saldırırsanız, Alperen Ülkü Ocakları'nın desteğiyle gidip saldırırsanız, gidin yalan siz söylüyorsunuz.
Sakık'ın bu sözleri MHP grubunu ayağa kaldırdı.
PKK köpekleri öldürdü onları. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Devlete isyan etmiş. Milletvekili de olsa tutuklanır. Herkes tutuklanır.
MHP'li Ali Uzunırmak'ın sözleri gerilimi daha da yükseltti.
Devlete isyan olmaz burada.
Konuşma hakkı yoktur onun.
Burada devlete isyan olmaz.
Hakkı yok.
Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Burada herkes aklına geleni söylemek hakkını kendisine bulamaz. Bulamaz.
Sen ne aklına geleni söylüyorsun orada?
Susuyoruz, sabrediyoruz, yeter.
Yok ya.
Yeter artık ya. Tarihimize, kimliğimize.
Sırrı Sakık sözlerine açıklık getirmek istedi ama bu da yeterli olmadı. Meclis Başkan Vekili Meral Akşener çözümü oturuma ara vermekte buldu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi.